Şuradan hemen geliyoruz. Bakalım. Oh my god. Oh my god. Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video yapacağız ve bu videoda Supra var. Bildiğiniz üzere muhteşem seriye devam ediyoruz. Hızlı ve Öfkeli'nin serisine devam ediyoruz ve ayrıntısına kadar göstereceğim. Videonun sonuna kadar izleyin. Bu ayrıntıları yaparsanız tıpatıp aynısı oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Elimden geldiği kadar resimli paylaşım yapacağım. Bilginiz olsun. Bayağı montajlarla elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz kardeşlerim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi videomuza geçiş sağlıyoruz. Evet dostlar, şimdi arkamızda hemen şu arabayı bir gösterelim. Gördüğünüz gibi araba mükemmel bir araba gerçekten. Fiyat kısmını da değerlendirelim. Hemen fiyatını öncelikle ben göstereyim size. Hemen şu tarafta bir bakalım nerede bu araba. Onu da size bir göstereyim. Aşağı doğru hızlıca bir inelim. Burada gördüğünüz gibi fiyatı 790 binden alabilirsiniz. Jester Classic modelinden burada turuncu rengini alabilirsiniz. Evet, şimdi real resmini de yan tarafta gösteriyorum. Yandan görüyorsunuz, araba tıpatıp aynısı neredeyse. Kendisini burada gösteriyoruz. Öncelikle kapısını açalım, sonra içeriye gireceğiz. Modifiyesini yapacağız, bilginiz olsun. Yani yapacağız derken işte nasıl yaptığımı dahil onları göstereceğim size. Şurada tam olarak şu kısımda girelim. Kapıların hepsini bir açalım. Göstereyim. Evet, görüyorsunuz motor kısmını. Motorunu da size gösteriyorum. Koltuklar biliyorsunuz, bu arabanın koltukları realde mavi kardeşlerim. Aynı bu kısımda görüyorsunuz mükemmel bir şekilde. Şimdi içeriye girelim, tekrar size bir göstereyim. Evet, hızlıca bir içeri girelim. Ama mükemmel bir araba, gerçekten çok güzel kayıyor. Hızını da test edeceğiz videonun sonlarına doğru, bilginiz olsun. Sese bakar mısınız ya? Supra bir başka abi. Wow. Deli gibi sürüyor kendini ya, deli gibi. Evet dostlar, şimdi arabamızı modifiye etme zamanı geldi. Gördüğünüz gibi mükemmel bir araba ve şimdi arabayı tek tek izleyin, detayına kadar göstereceğim size. Öncelikle şu kısma girelim. Zaten armosunu göstermeme gerek yok. Bunu göstermeme gerek yok. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli şeyler var, detaylar var. Hemen şu detaylarını biliyorsunuz. Az önce bakın göstereyim size. Mesela bakın Real'de aynı bu şekilde takılı. Hemen real resmini yan tarafa yapıştırıyorum. Sizler de görebilirsiniz. Tekrar arkaya doğru gelelim. Arkada görüyorsunuz tamponu düz. Hemen real tarafında yan tarafa yapıştırıyorum. Tamponu düz arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle de göstereyim yanlardan. Dümdüz. Ondan sonra geri gelelim. Bu neymiş? Hemen şöyle bir tekrar gelelim.
Neymiş? Egzozlar arkadaşlar. Egzozu da böyle göstereyim. Real resmi de yan tarafa yapıştırıyorum. Egzozlar realde aynı böyle gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir bakalım, bunları geçtik. Şu neymiş? Ondan sonra başka ne varmış? Bir bakalım bu neymiş? Yan tarafı işte görüyorsunuz. Burada yani bunu yapmanıza gerek yok. Bu zaten bu tarz. Hemen yan tarafta resmini gösterdim. Görüyorsunuz. Şöyle bir bakalım bu neymiş? Bu da üstü işte. Üstü de aynı bu şekilde zaten. Bunu da size yan tarafta resmini gösterdim. Hemen geri gelelim. Evet görüyorsunuz arabanın yan tarafı normalde farklı bir desen ama oyunda desenini böyle yapmışlar. Neden bilmiyorum ama aynı tıpatıp biraz benziyor gibisinden. Hatta şu alt tarafı tamponlarını da görüyorsunuz. Benziyor yani. Hemen real resmini buraya yansıtıyorum. Görürsünüz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tekrar şimdi şöyle gelelim. Bakalım. Plaka büyük ihtimal realde böyledir yani, bilmiyorum. <laughs> Plakası da böyledir. Renk ne seçtik onu da söyleyeyim. Orage görüyorsunuz rengini. Arabanın kendi rengi de zaten bu renk. Tekrar bir arkaya gelelim. Zaten işte bu şeyler de böyle. O da orage. Bu da. Bu mavi arkadaşlar. Blue yapacaksınız. Bakın koltuklarda blue olması için zaten bunun koltukları blue. Hemen yan tarafta resmini de gösteriyorum. Aynı bu şekilde mavi. Tekrar geri gelelim. Roof'unda hiçbir şey yok kendisinin. Bunu eklemenize gerek yok. Yani bakın arkadaşlar bu tarafını görüyorsunuz. 12 de var böyle arkadaşlar. Hemen real tarafını yapıştırıyorum bu tarafa. Onu da gösteriyorum size bu tarafta. Bulabilirsem koyacağım. Hemen şöyle bir bakalım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar şu üstünü, burasını biraz farklı yapmışlar ama ona yakın bir şekilde bu var. O yüzden ben de bunu koydum arkadaşlar. Ona yakın şekilde boş duran bir tane bu var. Onu da real resmi yan tarafa koyuyorum bakmak isteyen. Tekrar şurası bildiğiniz üzere böyle indirmişim azıcık. Burayı da görüyorsunuz. Burada turbosu var. Burada tekerlekler var. Tekerlekler önemli bence. Şu kısımda sport. Kısımda şunu seçmişim görüyorsunuz. Ya isteyen böyle yapabilir. Normalde böyle yapabilirsiniz ama jant olarak bu da ona benziyor. Ben de bu jant olarak bunu yaptım arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ama jant olarak buna benzediği için ben de bunu yapmıştım. Bilginiz olsun. Tekrar çıkalım. Burada color renk yok. Burada hiçbir şey yok. Desing var yapmak isteyen. Tekerleği patlamasını istemeyen, bayağı kayıyor biliyorsunuz araba. Tekerleği patlamak istemeyen bunu ekleyebilir kardeşlerim. Bir geriye gelelim. Burada biraz Windows'unu kararttım yani. İçini biraz kararttım. Normalde şöyle açıktır ama ben biraz karartmak istemiştim ve karartmıştım. Hatta açık yapayım. Şimdi tekrar dışarıya bir çıkalım. Evet kardeşlerim, şimdi arabamızı deneyeceğiz. Arabamıza full gaz basacağız. Bir bakalım nasıl gidiyor. Neler yapıyor bize. Hemen şöyle bir göz atalım.
Mükemmel araba ya. Bayağı seviyorum bu tarz arabaları. Supra manyak bir arabadır arkadaşlar. Hatta PC'de biliyorsunuz ki yani yeni hızlar eklendi PS5'e. Burada da onu denemek istiyorum yani. Bakalım arabanın gerçek, Supra'nın gerçek hızı ne kadar güçlü. Biliyorsunuz bazı arabalar havalimanının bir yeri var. Oradan zıplamaya çalışıyorsunuz, zıplayamıyorsunuz. Ama burada bunu yapabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle bu arabayla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bakalım gerçekten bu Supra o kadar hızlı mı? Ben çok merak ediyorum. Deneyeceğim bu arabayı. Hemen arabanın önünü dağıttık gördüğünüz gibi. Biz dağıtıcıyız, yemin ediyorum. Dağıttık gördüğünüz gibi. Ters yola da güzel girdik. <laughs> Şimdi de görün. Evet arkadaşlar, hızını deniyoruz. Bir bakalım nasıl hızlı. Gözüme Supra kaçtı. Ya baya güzel espri o ama. Uf. Baya hızlı araba ya. Tepeden böyle bir bakayım dedim. Biraz hızlı bir bastık. Mükemmel gidiyor araba arkadaşlar. Şimdi arabayı dediğim gibi bir yerde deneyeceğim. Bir bakalım orada nasıl. Çok merak ettim açıkçası arabayı. Bir de arabayı içten sürelim. Araba içten de sürerken çok kaynıyor ya. Bakalım kaç basıyor Supra. Çok merak ediyorum kendisini. 120'nin üstüne sabitlemiş galiba kendini. Göremiyorum tam olarak. Burası 100 kaç oluyor? 140 basıyor arkadaşlar. 140'ın üzerinde sabitlenmiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu arabalar manyak, yani Supra'nın zaten manyak olduğunu biliyorsunuz. Şimdi biz bu Supra'yı bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir araba gerçekten. Uçacak mı? Uçan araba bence bu. Şimdi deneyeceğim ben bu arabayı. Hızlı şekilde şuradan bir yol alayım.
Evet arkadaşlar, şimdi arabayı deneme zamanı geldi. Normalde bunu ben PS5'te yapıyorum hızlı arabalara. Bakalım ne kadar hızlı gibisinden bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de buradan deneyeceğim. Burada biliyorsunuz ki havalimanı içine girmesi için bir yer var. Oradan zıplatıyorsunuz arabayı. Bakalım gerçekten zıplayacak mı Supra? Merak ettim açıkçası. Şuradan hemen geliyoruz. Bakalım. Oh my god. Oh my god. Of. Mükemmel bir atlayıştı. Gerçekten süper ya. Arabaya görüyor musunuz ya? Mükemmel. Supra manyak bebeğim ya. Supra harbiden manyak. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir araba. Gördüğünüz gibi. Bunu orada denerseniz burada yani rekor kırarsınız. Yani atlayış rekoru kırarsınız. Bence denemekte fayda var. Bilginiz olsun. Şeyde deneyebilirsiniz. Eğer paranız olursa PS5'te ya da aynı PS5'te hız sınırı kalkmış ya. Supra herhalde orada uçar. Yani burada hızına baktığınız zaman bu kadar iyi gidiyorsa bence Supra orada uçuyordur. Araba baya güzel ya. Burada sürüş yapacağız ama. Bu ne lan, tekerlek mi patladı yoksa farklı bir şey mi oldu? Evet dostlar, bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, ücretsiz bir şekilde de abone olmayı unutmayın. Oy ne ki böyle konuştuk, şaka şaka. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs>